Ay Bani iyi ki geldin ya. Fena down durumdayım.
Vallahi benim de canım çok sıkkın. Zor kaçtım evden.
<laughs> Bu ne hal kızım ya? Manastıra mı kapandın? Hayırdır?
Ya canım, bizim hizmetçi bütün kıyafetlerimi yıkamış da hepsi ütüsüzdü. Ne bulduysam geçirdim işte üstüme. Şu araba olayında var mı bir gelişme?
Yok ya, yok. Uf, sinirinden yanına yaklaşılmıyor bizimkinin.
Melih Bey'in arabası ne kadar önemlidir bilirsin.
Artık biliyorum maalesef. Kızım görüşelim demeye korkuyorum.
Son zamanlardaki gündem bu yani.
Aynen. <laughs> Ha bir de bizim köylü kızı rahat durmuyor. Melih'e yazılıyor inceden.
Yok artık. Saçmalama kızım ya. Melih ona bakar mı?
Vallahi sabah bir gözünü korkuttum. Ama bizimki 10 numara oyuncu yani. En iyi masum kız rolünde Oscar'a aday olur. Ya sen beni dinlemiyor musun? Kapatsana şunu.
Dinliyorum canım. Babaannemle ilgili bir şeye bakıyordum da. Ama dinliyorum seni. Kulağım sende. Sen anlat.
Ya bir de bizim bu köylü çantasını çaldırmış. Hüngür şakır ağladı durdu. Tabii herkesin ilgisini üstüne çekmeye başardı yine. Helal olsun.
Avokado. Böbrekleri iyi geliyor demek.
Ya tamam, evde bakarsın artık. Kızım, köylü çantasını çaldırmış diyorum.
Ne? Nasıl yani? Kapkaç olayı diyorsun.
Al şunu. Çevre yolunda 340. sokağın sonuna götür.
Ne yapacağım orada?
Ben de orada olacağım. Sana işaret verdiğim zaman çantayı söylediğim yere bırakacaksın. Aman diyeyim yakalanma.
İyi tamam.
Demek Ezgi'nin çantası çalındı. Pelin anlatsana, ne zaman oldu bu olay? Nasıl olmuş?
Ya kapkaç işte kızım, neyini anlatayım? Çalmışlar Ezgi'nin çantasını.
Uzi, kapkacın sonuçlarını bekliyorum.
Hey, Bani, koptun gittin ya.
Ha, pardon canım ya. Daldım. Sen anlat, seni dinliyorum.
Ne yapıyorsunuz burada? Dersler yine asılmaya başlanmış galiba.
Yok İkbal teyzeciğim. Birazdan Pelin'in odasına gidip çalışmaya başlayacağız. Azıcık sohbet edelim dedik değil mi?
Sohbet ettiğiniz zaman kadarını biraz da derslere ayırın. Çok sıkı çalışmanız gerekiyor.
Pelin'cim, hadi gel fizik çalışalım. Sonra da biraz geometriye bakarız, tamam?
Hı, geldin mi kızım? Hoş geldin.
Geldim anne geldim. Zarife teyze erken çık dedi. Babam nerede?
İçeride uyuyor. Kınalım. Babana çok belli etmesen.
Neyi belli etmesem?
Bugün Banu'nun canını okudu baban. Bilirsin sana laf söyletmez. Canını sıkkın, sinirlerini bozuk görmüş.
Sıkkın anne. Canım çok sıkkın.
Sen de Banu'ya terslenince baban iyice ona yüklendi. Ben de Zarife sıkıyor Suna'nın canını dedim. Anca sakinledi.
Niye yalan söylüyorsun babama?
Aa, yalan mı? Zarife
Zarife teyzenin beni yorduğu doğru, evet. Ama esas sinirlerimi bozanın Banu olduğunu çok iyi biliyorsun anne. Banu'nun yalanları, Banu'nun hakaretleri, Banu'nun sorumsuzluğu.
ne yapayım yani? Ne diyeyim? Söyleyeyim mi babana her şeyi? Banu'yu öldürür.
Ben de senin kızınım biliyor musun anne Suna? Biraz da beni düşünsen ne olur sanki.
Demek evliliğimi bozmaya kalkarsın ha Mustafa?
Aradığınız kişiye şu an ulaşılamıyor. Lütfen daha
Kapalı. Ama ben nasıl olsa bulurum seni. Ha, iyi günler. Mustafa Bey'le görüşebilir miyim?
Mustafa Bey yurt dışındalar efendim.
Demek yurt dışında.
Evet. Bir notunuz varsa ben ileteyim kendisine.
Hayır, teşekkür ederim. Ben daha sonra tekrar ararım. Cehennemin dibine de gitsen yaptıklarının hesabını vereceksin Mustafa.
Baba?
Gel kızım.
Uyuyor muydun?
Yok, gel kızım. Gel bakayım, gel. Otur şöyle. Bu Zarife kadın mı düşürüyor senin suratını böyle? De bakayım bana.
Yok baba, alıştım ben ona.
Ne o zaman? Senin halin bugünün davası değil kızım. Hem telefon ettiğin vakit hep ağlıyordun sen, biliyorum.
Baba ben...
Ben çok özlüyorum seni. Sen olmayınca bu evde bazen çok yalnız hissediyorum kendimi.
İyi de kızım. Sen kendini bildin bileli ben hep yollardayım ama.
Küçükken anlamıyordum baba. Büyüyünce hayat çok zorlaştı.
Suna. İpek kızım. Sen de bakayım bana. Ne derdin var senin ha?
Baba sen ne yapabilirsin ki?
Ne demekmiş o kızım? Ben senin için dağları devirir, denizleri aşarım. Sen benim ilk göz ağrım İpek kızımsın. Ha? Sunam? Kızım?
Of, dehşet ceketmiş ha. Nereye?
Bir banyoya gidip geleceğim canım.
Ay kazağa bak. Melih'e de çok yakışır. Of. Aramamam lazım ama. Sevgilimin yanında olmam lazım böyle bir günde. Meşgul. Neredesin aşkım ya?
Benim ya. Banu.
Efendim Banu.
Aman Melih'ciğim. Ya bizim köylünün çantası çalınmış, duydun mu?
Bana ne bundan?
Bırak bu ayakları Melih. Bu olayda senin parmağın var biliyorum.
Ya Banu hasta mısın sen ya? Ne alakası var şimdi?
Melih'ciğim, bence oyun oynamayalım. Beni kandırmaya hiç çalışma.
Ya hadi Banu, hadi canım, hadi işine bak, uğraşamayacağım şimdi seninle, kapatıyorum. Aman be. Bir bu bücür eksikti ha.
İşine gelmedi tabii Melih Bey. Yine düştün elime. Yazık oldu sana.
Baban arkanda senin. Anlatsana her şeyi, sorup duruyor. Banu'nun hakkından ancak babam gelir. Babama anlatmam lazım her şeyi.
Sadece kendim için değil, Banu'nun da iyiliği için.
Açsana Özgür. Kesin gelirim demişti toplantıya ama daha ilk günden böyle yaparsa.
Kesin Mert'in yanındadır.
O nereden çıktı şimdi?
Sabah bir işim var deyip çıktı evden. Mert'te de bir tuhaflık var gibiydi.
Mert konusunda biraz abartmıyor musun?
Hayır, abartmıyorum Mehveş. Bak, ona güvenmek için elimden gelen her şeyi yapıyorum.
Alt tarafı çocuk dün seninle birlikte okula gelmedi Denizciğim.
Yok, ona takılmıyorum. İçimden bir ses Mert'in bir şeyler çevirdiğini söylüyor. Ve sanırım Melih'le ilgili.
Emin olmadan hareket etmenin ne sana ne de Mert'e faydası olmaz. Bunu unutma.
Haklısın Mehveş. Ama çok huzursuzum. Hem de çok.
Pozitif enerji hakkında konuştuklarımızı hatırla ve güzel şeyler düşün. Tamam mı?
Hı hı.
Aç lütfen Melih.
Ne oldu Pelo?
Ya aklım Melih'te. Telefonlarımı açmıyor bir türlü. Ya meşgul ya da açmıyor işte. Ne yapacağım ben bu çocukla ya?
Ya kızım üstüne düşme bu kadar bu çocuğun. Pelin. Ya bak belki de Melih sana göre biri değildir. Bırak inceldiği yerden kopsun.
Ya öyle deme, seviyorum ben onu.
Bak Pelin, bu Melih senin başına bela olacak demedi deme. Hem geçen gün Melih'le birlikteyken ya Bahri amca yakalasaydı sizi? Ateşle oynuyorsun, dikkatli ol.
Kızım, seviyorum diyorum, aşığım, anlamıyor musun? Hem sana ne demeli? Sen de her şeyi göze alıp Ozan'la birlikte Abant'a gitmedin mi? İşte aşk budur.
Vallahi sen bilirsin Pelin. Ben bir şey demiyorum artık.
Of, açmıyor işte. Alacağın olsun Melih.
Diyorum işte Pelin. Bu Melih sana göre biri değil.
Gelmiş midir sence?
Özgür eli mahkum. Gelecek tabii. Bir arayalım bakalım.
Alo.
Çantayı getirdin mi?
Mert, arabam nerede?
Yok ya. Sen arabanın nerede olduğunu merak ediyorsan ilk önce çantayı bırak.
Allah Allah. Senin canın oyun oynamak istiyor galiba ha?
Melih, uzatma. Çantayı bırak, arabayı al. Pazarlık payı yok. 5 dakikan var. Eğer arabanı görmek istiyorsan çantayı getireceksin. Ha. Yoksa hurdalıkta görürsün arabanı. Ne dedi abi? Ne diyecek? Bir şey diyecek hali mi var? Neyse ben çantayı getirdim mi diye emin olmaya gidiyorum. Sonra seni arayacağım, tamam mı? Bırakırsın arabayı.
Neredesin aşkım ya?
Uf yeter Pelin ya, yeter. İçim dışım Melih oldu. Bırak, üstüne düşme bu kadar.
Ya seviyorum diyorum, aşığım.
Kızım bu kadar boğarsan kaçıracaksın çocuğu.
Banu.
Evet.
Ben Melih'i görmeye gideceğim.
Saçmalama Pelin.
Ya belli ki canı çok sıkkın, destek olacağım.
Vallahi bence yapma Pelin.
Banu sen de gelsene, hadi.
Yok, geç oldu. Oo, hakikaten geç olmuş ha. Ben eve gidiyorum. Bence sen de evde otur. Ve Melih arayana kadar da peşine düşme derim ben.
Hı hı. Tamam.
Bu sefer kitlenme ne olur.
İkbal Hanım, size ıhlamur yaptım.
Koyun şuraya.
Bahri varmış mı?
Varmış. Kendileri aradılar bu sabah.
Oh, Allah'a şükürler olsun.
Bu ne şimdi nispet yapar gibi? Bu muhteşem güzellikten mahrum kaldığınız için üzgünüz İkbal Hocam. Keşke burada olsaydınız. Sevgiler. Ah Bahri ah. Ne diyeyim ben sana? Roma'ya gitmeme engel oldun ya, alacağın olsun.
Ne ilginç yerler. Yalan dünyanın cenneti işte.
Sizin işiniz yok mu Hacer Hanım? Yani bir bu konuya burnunuzu sokmadığınız kalmıştı. Her zaman destek olacağına köstek oldum Bahri. Her zaman.
Vaktin dolmak üzere Melih.
Sen bittin Mert. Bittin sen.
Alo.
Özgür. İşlem tamam. Bırak Sütben'in arabasını.
Tamam abi.
Evet.
Araban 25. Cadde 343. sokakta. Anahtarlar üstünde. Kimse çalmadan koş yetiş.
Yine kilitlendi. Elimde yazacağım bundan sonra ne yazacaksam.
Annişkom.
Otur oturduğun yere Pelin, hiçbir yere gitmiyorsun.
Ama anne çok önemli, çıkmam lazım. Hem Banu'yla çalıştık ya.
Biraz daha çalış Pelin'cim. Zaten canım burnumda, bir de sen üzme ne olur.
Ama anneciğim çok önemli diyorum.
Neymiş derslerinden daha önemli olan şey?
Melih'in arabası çalındı annişkom. Hala da haber yok. Melih çok üzgün. Benim gidip ona destek olmam lazım. Lütfen izin ver.
Bana Melih'le gelme Pelin. Fizikle, kimyayla gel. Derslerin düzelene kadar hiçbir yere gitmeyeceksin. Daha ne kadar konuşacağız bunu?
Babamın yokluğunu aratmıyorsun doğrusu. Sağ ol anne.
Babanın bu konuda haklı olduğunu biliyorsun. Sınav sonucu konusunu da hiç hatırlatmayayım istersen. Hadi bakayım doğru odana. Akşam test sonuçlarını birlikte kontrol edeceğiz ona göre.
Bunu sana ödeteceğim Mert. Bunu çok pis ödeyeceksin.
Özgürcan çok sağ ol. Bu iyiliğini hiçbir zaman unutmayacağım.
Abi itiraf edeyim, bir an için heyecandan öleceğimi zannettim ama iyi iş çıkardım.
İyi bir takım çalışmasıydı. Demek ki biz el ele verirsek ortak bunların hakkından 2 dakikada geliriz. Neyse. Ben şunu sahibine götüreyim bari.
Baba?
Gel kızım.
Ağrın mı var?
Yok yok gel, iyiyim gel.
Baba, ben seninle konuşmaya karar verdim.
Söyle kızım.
Banu'yla...
Oh! Anam!
Baba!
Of!
Baba! İyi misin?
Sancım tuttu Suna. Çok kötüyüm kızım. Ah!
Ne oldu sana güzel babam?
Oh! Allah'ım sen yardım et. Oh!
Böbreklerin mi? Anne!
Oh!
Anne! Anne! Koş gel!
Allah'ım sen yardım et.
Babam çok fena. Kazım!
Oh! Oh anam.
Kazım! Babam!
Oh! Oh! Ah!
Çantamı bulmuşsun. İnanamıyorum.
Ben sana bulacağımı söylemiştim tatlı cadı.
Ya ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Deme. Hiçbir şey deme.
Fotoğraf da burada. Ya nasıl buldun? Hala inanamıyorum.
Her kahramanın bir sırrı vardır değil mi?
Ya nasıl buldun söylesene.
Allah Allah. Çantayı getirdim ya. Sonra anlatırım onu da.
Söz mü?
Söz.
Mert çok teşekkür ederim. İyi ki varsın.
Sevinin bakalım. Ben size yapacağımı biliyorum.